Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kartlarımı gösteriyorum. Futbol kartlarımı. Ve Brawl Stars ve PUBG kartlarımı gösteriyorum. Burada arkadaşlar Cristiano Ronaldo var. Göstereyim. Burada Cristiano Ronaldo. Burada Neymar. Burada Robert Lewandowski. Burada bir daha var. Bu da arkadaşlar, bu da 2017 kartı. Bu 2021 kartı. Lewandowski yine var. Sergio Ramos var. Bir tane de daha. Bu da Paris'te olan Sergio Ramos var. Bir de Luis Suarez var. Barcelona'daki hali. Luka Modric var. İlkay Gündoğan var. Bir tane daha var. Ondan sonra bir tane daha var ve Antonio Griezmann var. Bir de Philipp Lahm var. Bir de Muhammed Salah var. Erling Haaland var. Altay Bayındır var. Muslera var. Ondan sonra Jordan Henderson var. Ondan sonra Andre Robertson var. Memphis Depay var. Trent Alexander-Arnold var. Mesut Özil var. Fenerbahçe'deki hali. Burada Arsenal'daki hali var. İbrahimovic var. Leonardo Bonucci var. Gerard Pique var. Harry Maguire var. Jadon Sancho var. Riyad Mahrez var. Paul Pogba var. Mehmet Topal var. Hummels var. Keylor Navas var. Aboubakar var. Arda Turan var. Bir tane daha Arda Turan'ımız var. Bu özel kart arkadaşlar. Bu özel kart. Bu özel kart. Burada Lucas Hernandez var. Emre Mor var. Skrtel var. Bir tane daha Emre Mor. Ondan sonra bir tane daha Emre var. Emre Mor. Perez. Andre Gomez ve Sanchez var. Bitti. Şimdi Brawl Stars kartlarını göstereyim. Bu yeni seri arkadaşlar. Bu yeni seride bunun bir serisi çıktı. Ama bunlar bende var. Crow, Dynamike. Şuradan şu lastiğini çıkartayım. Belle var. Belle var. Bo var. Poco Star var.
Ondan sonra Mortis var. Barley var. Ondan sonra Colette var. Mortis var. Griff var. Buzz var. Griff bir tane daha var. Daha. Jesse Şövalye var. Ondan sonra Spike var. Shelly var. Barley var. Emz var. Silver Emz. Crow'la Rico özel kartı var. Surge var. Crow var. Piper var. Bir tane daha Silver Emz var. Tick var. Ondan sonra Barley var. Aslan, aslan gibi kükreyen kedim var. Rosa var. Ondan sonra aslan gibi kükreyen ikinci kedim var. Edgar var. Arkadaşlar, bu ikinci kedim dedim. O benim normal kedim. Gerçek kedi. Bağırıyor. Şeye girdi. Kızgınlığa girdi. Ondan dolayı arkadaşlar miyavlıyor.
Kızgınlık.
Arkadaşlar, kızgınlık dedim. Şey var. Penny var. Ondan arkadaşlar şey bağırıyor. Kedimiz.
Sonra arkadaşlar Daryl var.
Bo var.
Bir 8 bit var.
Penny var.
B var. Mr. P var.
Mortis var. Şimdi şey PUBG kartlarımıza bakalım.
Crow var. Sonra Brock var. Sonra Jackie var. Jackie'den sonra El Primo var. El Primo'dan sonra Colette var. Colette'den sonra Crow. Sonra Robo Crow. Sonra PUBG kartı olarak ne bu? Kuru kafa var PUBG.
Küryen Ejderha 2 var.
Kafa topalar var. Tayda 2 var.
Özel kart.
Bayağı ağaç var.
Scar su tabancası var.
Luigi var.
Epic çöl
Efsane kaplan var.
Epic çöl kurucusu
O bir de epik kart var.
var. Ondan sonra efsane bir kart var.
Sonra
Arkadaşlar pardon.
Sonra neon yok edici var.
Ondan sonra
Ondan sonra efsane kart olarak altın tetik var.
Efsane bir kart olarak
Sonra epik kart olarak da çöl koruyucusu.
Arkadaşlar bir de
Sonra bir tane daha aynısı var.
Bir de arkadaşlar Scar'ın efsane kartı morla beyaz kartı. Bu da son olarak epik ahşap ve altın kart. Karo, Scar AKM'nin pardon. Epic kart ahşap ve altın var. Bir de bir tane daha Griff ve Mortis var işte. Bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.